Mersin'de görme engelli bir vatandaş üzeri açık rögara düştü. Çevreden yetişen bir seyyar satıcı tarafından kurtarılan görme engelli vatandaş yetkililere isyan etti.
Ben geldim, çukura düştüm. Belim kırılmış. Bana bedeli kim verecek? Bunun sorumlusu kimdir kim? Bana anlatır mısın?
Alınan bilgiye göre 70 yaşındaki görme engelli Nuri Çelik Hastane Caddesi'nden Sağlık Mahallesi'ndeki evine giderken devlet hastanesinin hemen altındaki kavşaktaki yolun ortasında bulunan üzeri açık olan 3 metre derinliğindeki çukura düştü. Beline kadar çukurun içine giren Çelik kavşakta seyyar satıcılık yapan bir vatandaş tarafından son anda çekilerek kurtarıldı.
Bakmaya geldi belledim. Bir baktım adam içine girdiği an tuttum çıkarttım. Yarıya kadar gitti ya.
Allah razı olsun. Bu adam beni kurtardı ya.
3 haftadır böyle. Siz mi çıkardınız? İçinden çıkardım tabii, yakaladım yani.
O arkadaş çıkarttı zorla, iki kolumda tuttu, yoksa aşağıya gidiyordum ya.
Başından geçenleri anlatırken zaman zaman gözyaşlarını tutamayan 70 yaşındaki görme engelli Nuri Çelik, rogarın kapağının açık bırakılmasına tepki gösterdi. Belinde ağrı olduğunu ifade ederken sorumlulardan şikayetçi olacağını söyledi.
Hastaneye götürek mi seni?
Öte yandan olay yerine gelen polis ekipleri ise çukurun çevresine duba ile tedbir alırken çukurun kapatılması için de yetkililere haber verdi.